Herkese merhaba. Bakın burada kim var? Biz havaların ısınmasıyla birlikte bir minik kamp kaçamağı yapalım dedik. Bu Çaça'nın da ilk kampı olacak. O yüzden çok heyecanlı.
Evet. Böyle hızlı bir kaçamak oldu. Havaların ısındığını görünce durmamak gerekiyor artık evde. Dedik ki neden değerlendirmiyoruz?
Bir de bu sefer çok güzel böyle kompakt ve yeni ürünlerimiz var.
Yıllar sonra yeni bir çadırımız var.
Onları deneyeceğiz.
Ben özellikle onu merak ediyorum.
Aynen.
Ne kadar pratikleştirecek işi. Gerçekten o.
Bence bayağı iyi. Ben şu an bagajın durumundan çok memnunum.
Evet, bu gerçekten ilk defa bizim bagajı full doldurmadan yaptığımız bir kamp mı oldu?
Aynen. Aynen öyle.
Bunu başardık.
Malzemeler küçük, paketler küçük, süper. Hep birlikte göreceğiz.
O zaman keşif önce bir bakalım nereye kuracağız, değil mi?
Hazır mısın Çaçi?
2, 3. Bitti mi ya?
Oldu işte. Perfecto.
Vallahi oldu.
Tamam. Hadi gel.
Yani burada kalacaksak geri kalan eşyaları getirelim. Farklı bir yer bakalım diyorsak biraz daha keşif yapabiliriz.
Ya ben şeyi sevdim. Burada ateş yakmış olmalarını, işte çimenlik vesaire. Sadece tek endişem şey, yola bir tık yakın. Acaba daha mı sakin olsaydı?
Ben de ilk bu ateş yerini görünce açıkçası içime daha çok sinmişti ama şu an şöyle bir şüphem var.
Çok gelip geçen olur mu?
Çok fazla cam kırığı var.
Hmm.
Yani şunlar beni rahatsız etti açıkçası.
Ya bakalım. Aa!
Bu kadar cam kırığı olması Çaça'nın ilk kampı için biraz tatsız olabilir gibi geldi.
Evet ya, tatsız olabilir.
Yola yakın olması da tabii bir tık soru işareti ama etraf gerçekten güzel. Yanda dere akıyor. Böyle yeşillik bir alan, ağacın altı.
Aynen. Yürürüz falan diye düşündüm ama olmadı, tam yerleşmeden bir yürüyüş sonra yine istediğimiz gibi yaparız.
Bence biz yine bizim gibi yapalım. Yani çok yola yakın bir yer olmayan, biraz daha kuytu bir yer bulalım.
Tamam, daha kenara kaçalım. Anlaştık.
Nasıl?
İyi mi?
Bence güzel.
Şu çok iyi ya.
Cep olayı değil mi?
Dağılmaya son. Ay ay Ay, ay. Yoruldu ya minnoş. İlk kampın nasıl geçiyor? Güzel geçiyor mu?
Hiçbir işte yaptırmadık yani, gidip şikayet ederse artık ben bilmiyorum yani.
Aynen.
Şu an bundan daha pratik bir kamp bulamaz yani.
Yoruldu ama ya.
Bak çadırımız 2 saniye.
Alışman lazım Çaça bunlara.
Kahvemiz 5 dakika.
Siz bu insanlar kimdir?
Niye dans ediyorlar?
Niye şu an durduk yere
Gerek var mıydı? Yani bir anda böyle niye otururken kalktık dans ediyoruz gibi soru işaretleri olabilir kafamızda.
dans etmeye başladılar? Şöyle biz Instagram'da Yoldaki Dansçı diye bir sayfamız var. Orada hem işte gezi, kamp hem de böyle dansla ilgili içerikler üretiyoruz. Biz Boğaziçi Üniversitesi'nde tanıştık dans kulübünde. O yüzden yani hayatın tanışmamızın en başından beri hep dans vardı. Herhalde 10 yılı geçmiştir dansla ilişkimiz.
Herhalde mi? Yani böyle önemli günleri herhalde ile mi yad ediyoruz?
Pandemi biraz şey yapıyor ya, karıştırıyor.
2010'un bir sonbahar kış gecesiydi.
Aynen 2010, 12 sene falan olacak dans ettiğimiz. Ama Instagram'da da daha sonra işte bu reel'larla, videolarla dans içerikleri de çok popüler oldukça biz de zaten çok seviyoruz. O yüzden böyle geldiğimiz yerlerde hem manzarayı değerlendirelim, hem bizim için de keyifli bir aktivite olsun diye minik minik videolar çekiyoruz. Şey diyeceğim, hava azıcık soğumaya başladı. Ufaktan kurulsak mı? Yağmur falan yağmadan.
Ufaktan kurulabiliriz. Aslında evet, yağmur geleceği için, yani gelme ihtimali olduğu için hazırlıklı olalım.
Aynen. Her şeyimiz burada mı? Matlar, tulumlar.
Burada hatta ben sana şimdi matlarla ilgili güzel sürprizlerim var.
Hadi bakalım.
Şimdi yeni bir matımız var bu kampımızda.
Tulumumuz.
Tulumumuz, matımız.
Vay.
Yani ikisi bir arada.
Çok iyi. Çok iyi.
Daha önce hiç böyle bir şey yapmadık. Bizde çünkü ne var?
Yapmadı.
Uyku tulumumuz ayrıydı, matımız ayrıydı.
Ya mat uyku tulumu ya da yatak.
Tabii. Şimdi bu sefer ikisi bir arada.
Süper ya. Biliyor musun? En çok buna sevindim.
Bunun beni en çok sevindiren diğer bir noktası, biz arada yatak biliyorsun çok kullanıyorduk.
Çok iyi.
Pompadır, şeydir uğraşıyorduk. Şu an bu görmüş olduğunuz
Çok iyi. <laughs>
matımız hem kendinden rengi de güzel.
Aldım gitti şu an. Rengi de güzelmiş.
Hem şişirmesi çok kolay hem de uyku tulumuyla mat ikisi bir arada.
Aynen.
Bakalım seni etkileyebilecek miyim seni?
Mükemmel bir mat.
Şimdi onu deneyeceğim. Şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musun?
Biraz daha az olsa yine mükemmel bir mat.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Şurada şişirme yeri var. İn bölümünden geleceğiz. Bunu biraz şişirdiğimizde geri kalanın kendisinin şişmesi gerekiyor.
Çok iyi. Bu mudur? Birleşiyor mu?
Hı?
Ayrı yatmam.
Ha, bir de diğer bir nokta da o. Şimdi bu normalde tek kişilik olan biliyorsun.
Aynen.
Ama biz genelde nasıl yaptık hep? Uyku tulumlarını birleştirip iki kişilik gibi kullandık. Bunu da aynısını yapıyoruz. Şu an tamamen şişti, öyle söyleyeyim. Daha fazla üfleyemiyorum. Hatta şöyle altını göstereyim sana.
Aa, çok iyi. Denesene bir.
Deniyorum.
<laughs> Ayakkabını çıkar ama.
Ha? Hazır mısın?
Hazırım. Rahat mı?
Vallahi bayağı rahat gözüküyor.
Yandan fermuarlardan da kapatırsak.
Var ya, dışarıda bile yatarsın ya bununla. Çok sıcak olduğunda.
Burayı da şöyle kapatıyoruz. Evet, yani denenebilir kesinlikle.
Çok iyi. Çok beğendim.
Bir de kapatabilirsem şurayı. Heh.
Renklerini de beğendim. Ben bir de bu yeni ürünlerin renk skalasını bayağı sevdim ya. Sen ne dersin? Böyle morlar, şunun mavisi, kırmızısı falan.
Oha. Bir de benim en sevdiğim şey ayakların açılmasını hiç sevmem ya.
Evet.
Bak şu an ayaklarımın <laughs> açılması saçma bir görüntü olsa da konfor olarak çok rahat.
<laughs> Harika.
Bu kadar pratik bir mat bence hiç kullanmadık. Ne dersin?
Evet. Hem pratik hem konforlu.
Çünkü aynen. Şimdi tekrardan hava şişirme yerini açıyoruz. Şu an bak görüyorsun burası inik. Şimdi bakıyoruz ne olacak. Altları altlarla birleştiriyorsun.
Kırmızıyı kırmızıya.
Üstleri üstlerle birleştiriyorsun değil mi?
Aynen. Ya o renk kodu yapmışlar canım. Bu kadar da.
Vay vay vay.
Bir şey değil mi? Asıl 2 second bu yani. Şu anda. Kurulum hızı olarak. Hoppa.
Bir de çadır içindeki konforuna bak istersen.
Bir saniye.
Nasıl?
Süper.
Evet, şu an çadırın içindeyiz.
Ve asla güneş geçirmiyor ve bu böyle.
Evet, Gizem gibi vampir olanlar ve ışıktan gece yatarken sevmeyenler için.
Ya ben anında uyanıyorum. Yani özellikle yazın güneş doğar doğmaz uyanıyorum. Bazı yerlerde seviyorum evet ama hani insan bir tık da yorgun olduğunda böyle biraz uyumak istiyor. Onun için bana muhteşem bir çözüm bu bence.
Aynen. Bak Çeçe de çok memnun.
Çaça anında uyuyamazsın ya. Hemen uyuyamazsın.
Çeçe gece olmadı da daha var. Daha var biraz gece olmasına.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bize eşlik ettiğiniz için bu kampımızda çok teşekkür ederiz.
Evet, biraz yorulduk. Piller de bitti. Çeçe zaten uyuyakaldı şu an. <laughs> Biz de biraz dinlenelim artık.
O yüzden biz de bir dinlenme moduna geçelim. Bu yeni denediğimiz ürünleri çok sevdik. Bence bizim kamp konforumuzu oldukça arttıracak gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Umarız siz de keyif almışsınızdır.
Bir sonraki kamp videosunda o zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.